Hayatın koşturmacasından uzak, doğanın tam kalbinde bir yer var. Adı Gerez Köyü. Konya Hadim'in saklı cenneti. Burada zaman yavaş akar. Toprağın kokusu burnunuza, meyve ağaçlarının serinliği ruhunuza işler. Ve bir yer var ki sadece doğayla değil, geleceğinizle de sizi buluşturur. iki yüz on yedi ada yüz seksen sekiz parsel. Tam altı yüz altmış dört metrekare. Tek tapulu, müstakil, size ait. Bağ vasfıyla kayıtlı, üretime, huzura ve yatırıma açık. Köyün ana asfalt yoluna yalnızca iki yüz elli metre. Yerleşim yerlerine, komşu evlere sadece bir adım mesafede. Göksu Nehri ise yalnızca iki buçuk kilometre uzağınızda. Bu arazinin çevresi meyve bahçeleriyle çevrili. Bahar geldi mi kiraz çiçekleriyle uyanır bu toprak. Yazın kokusu armut dallarından yayılır. Sonbaharda ceviz düşer toprağa ve her mevsim ayrı bir huzur fısıldar size. Gürültüden uzak, şehrin karmaşasından kopuk, burada sadece doğa konuşur ve siz kendi hikayenizi yazarsınız. Çünkü Konya Hadim yatırımın yeni yüzü. Çünkü bu bölge her geçen gün gelişiyor ve bu tarz araziler her gün daha da kıymetleniyor. Tarım yapmak isteyenler için bir başlangıç, hobi bahçesi düşleyenler için bir vaha, yatırımcılar içinse değerli bir parça. Hayalinizdeki küçük bağ evini burada kurabilirsiniz. Kendinize ait bu dünyayı bu toprakların içinde büyütebilirsiniz. Burası size sadece bir arazi sunmaz. Yeni bir yaşamın kapısını aralar. İster yatırım yapın, ister toprağın bereketine ortak olun, bu fırsatı kaçırmayın. Hayat doğayla başladığında güzelleşir. Siz de kendi doğanızı burada keşfedin. Ekranda yazılı numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.